Selamlar arkadaşlar. Hepinize, herkese hayırlı günler dilerim. Ee, bugün itibarıyla yavrularımızı, geri kalan e, iki yavrunun, iki yavrumuzu ve anne babayı e, aşağıdaki kümesimize indireceğiz birazdan. Dışarıda yağmur var ama koli ile taşıma işlemini gerçekleştireceğiz inşallah. Bir aksilik çıkmazsa. E, artık e, bizdeki zaman süre doldu. E, yavrularımız da e, aşağı yukarı e, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi günlük oldular bugün. Maşallahınızı esirgemeyin. Anne baba biraz şaşkın tabii ki. Onların da yeri değişecek ilk defa. E, yavrularımızı alacağız. Diğer kümesteki folluğa alacağız. Anne baba orada artık bakacak. Aslında bir otuz beş günlük olması daha iyi olurdu ama iki üç gün, üç beş gün erken alacağız. E, bundaki sonraki süreçte tabii yavrular şu an şaşkın. Bir an önce yeni kümesine alışmalarını istiyorum. Ee, anne baba tabii burada. Biraz önce işten geldim. Şimdi onların yer değişimini gerçekleştireceğim. Büyük bir koli getirdim. Koliye koyup diğer kümese alacağım onları. Dumanlı yavrumuz biraz daha hareketli. Diğer yavrumuz beyaz. E, o biraz daha nazif. Sanırım o dişi. E, herhalde dumanlı yavrumuz erkek gibi görünüyor. Onun diğer e, üvey kardeşi zaten altı aylığını doldurdu. O da yavaş yavaş uçuma hazırlanıyor. Diğer kümesimizde birazdan hepsini buluşturacağız. on beş gün oldu aşağı yukarı. Ee, diğer yavru ve diğer kuşlarımızla buradaki kuşlarımız ayrı kaldılar birbirlerinden. Bakalım birbirlerine karşı yabancılık çekecekler mi? Ben de merak ediyorum doğrusu. Baba biraz önce birazdan doyurdu. Tekrardan doyuracak. Şimdiden biraz doyurmalarını istiyorum. Diğer kümeste yabancılık çekecekler muhtemelen bu gece. O yüzden şimdiden yavrusunu çağırıyor. Az önce beyaza verdi. Beyazı doyurdu. Beyaz yavruyu doyurdu. Sırayla doyuruyorlar. Muhtemelen diğer koyu renk e, dumanlı yavrumuzu doyuracak şimdi. Anne de bu arada karnını iyice doyuruyor. Işık sönüktü. Işığı şimdi yaktım. Burada led aydınlatmamız var. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl bir e, yol izleyecekler. Anne babana, yavrularına karşı diğer kümes büyük folluk da var. Ama tabi orada diğer kuşlar var. Birbirlerini tanıyacaklardır muhtemelen. Yabancılık çekmeyecekler. Şimdi e, karnlarını burada iyice doyurmalarını istiyorum. Orada biraz ilk başta bir karışıklık olacaklar. Alışma süreci derken belki yavrular aç kalabilir. Gözetimim altında olacak yine orada. Birkaç gün, bir hafta. Ondan sonra inşallah yeme düşecekler. Anne de burada su içiyor. Birazdan yavrularını doyuracak o da babasıyla beraber.
Zaten buradaki e, burada salma, üç katlı salma kümesimiz vardı. E, tahtadan yaptığım vardı. Çok güzeldi. Onu aşağı indirmek zorunda kaldım. Onu parçalarına ayırdım. Bir kısmını kullandım, bir kısmını sakladım. Daha sonra kullanacağım. Baba yavruları yine folluğun içine çağırıyor muhtemelen. Orada doyurmak istiyor. Onları o şekilde eğitmiş. Yavrular aşağı bakıyor. Aşağıdalardı çünkü. <clears throat> Ben de işlerine karışmak istemiyorum. Bakalım <clears throat> ne yapacaklar. Yavruları yanına çağırıp orada doyurmak istiyor ama yavrular onu görmüyor şu an. Belki dumanlı yavrudur, onu görür, görür, yanına gider. Şu an yanına çağırıyor. <clears throat> Evet, ufak ufak hareketlenmeler başladı. Olmazsa ben <clears throat> folluğu alayım. Yine folluğu buraya, buraya koyacağım. Orada o şekilde karnını doyursun. Anne arkadan dolaştı, muhtemelen doyuracak onları. Burayı boşalttık zaten, bir şey kalmadı. Buranın temizliğini yapıp burada burayı bitireceğiz. Bundan sonraki faaliyetlerimize diğer arazideki kümesimizden devam edeceğiz. Böyle biraz hareketlenmeleri daha iyi oldu. Ufak bir antrenman yapmış oldular. Çünkü bundan sonraki süreçte çoğu zaman yalnız kalacaklar orada. Yemliğin içine fazla yem koymadım. Çünkü zaten boşaltıp götüreceğim onu. Yiyebilecekleri kadar koydum. Anne onu çağırdı şimdi yanına.
Tabii anne baba biraz şaşkınlar. Ee, anlamaya çalışıyorlar. Çünkü ben aşağıdaydı onlar, şurada aşağıda. Ben onları oradan çıkardım, buraya getirdim. Onlar da şaşkın. Ee, onlar eğittikleri yerde yemlerini verip karnlarını doyurmak istiyorlar. Oraya çağırmak istiyorlar. Ama artık maalesef ne yazık ki orada artık yemeyecekler yemeklerini. Götüreceğim onları birazdan. Baba olayın e, farkında ama anne henüz e, idrak edemedi olayı. Aşağı atladı zaten. Şimdi oraya çağırıyor yavrularını ama oraya gelemeyecekler onlar. Gel kızım gel. Artık orada, orada işin yok artık. Oraya gelmeyecekler. Yavrularını orada istiyor. Orada doğum yaptığı için. Ama artık orada olmayacaklar. Aynı tavuk civcivine benziyorsun sen. Bildiğimiz tavuk civcivi gibisin maşallah. Nasıl bir şey olacağını ben de merak ediyorum açıkçası. Arap gibi. Evet, anne geldi. Bu yemleri bunu da çekeyim şöyle. Evet, daha iyi görürsün. Yemek istiyor babasından şu an. Biraz önce verdi. Dumanlı yavrumuzun boynunda biraz kabarıklık var. Ee, ya da bana öyle geliyor. Boyun kısım tüyleri biraz kabarık. Dişimiz daha tam, daha ayaklanamadı. O biraz daha küçük, küçük ondan.
Videoma şimdilik son veriyorum. Daha sonraki süreçte sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Havalarımız, hava yağmurlu. Şu an e, yavrumuz babasından yemek istiyor. Evet, şu an babası onu doyuruyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saygılar.